Does anybody know who they really are? I don't mean the side you let the world see, but who you are deep down inside. You probably think you know, but trust me, <laughs> you don't. I sure didn't. How can you know yourself until you've been pushed to your limits? Until you've lived a thousand lives? There you are. Till you've been where we weren't meant to go. Won and lost more than you ever knew you could. Done things you wish you could take back. And things you would give anything to do again. So no, you probably don't know who you are yet. But that's okay. What a life you'll live, exploring who you can be. Manners.
PlayStation.
Aslında niye çıktın?
Büyük bir macera yaşadım kardeşim.
Mevzu kızla alakalı galiba.
Bütün mevzu kızla alakalı zaten.
Biliyor musun? İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani.
E beklediğin gibi mi bari?
Buradan kötü olamaz.
Değil mi?
Bir zamanlar çok değer verdiğim bir insan var. Ve böyle bir dünyada bu ne demek iyi biliyorsun. Ölüm fermanı.
Başımın çaresine bakabilirim ben.
Kaç kere ölümden döndük peki? Başıma bir şey gelirse her attığını tutturacaksın.
Sorun değil.
Umarım kullanabiliyorsundur.
Alıştırma yapmıştım.
Evet, şimdi peki onu nasıl yapacağız? O yükseltme kısmı, birden fazla yıl a, alabilme kısmını nasıl yapacağız aboneliğimizi? Mesela şurada kalmıştık ya. Onun için ee, şeydeyken PlayStation beşte veya dörtte fark etmiyor. Şöyle gelip şuradan profilinize geleceksiniz, tamam mı? Şuradan. Heh, evet. Bakın şu kısımdan. Şurada daha fazla diyor. Ee, PlayStation dörtte de şeyde, şeyde var. Sağ üst köşede yerde çıkıyor. Buradan aboneliği yönet diyorsunuz. Önce Plus hakkında bakalım. Şöyle gösteriyor. Şöyle yapalım. Aboneliği yönet. Evet, ben e, PlayStation beşi kontrol ettim. E, tarih ayarlarım benim e, gün, ay, yıl, daha önce söylediğim gibi gün, ay, yıl seçili. O yüzden bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar. Yani tam e, bir, benim birkaç aylık aboneliğim değil, daha fazla kalmış. Bir yıl küsür ay e, aboneliğim var şu anda hali hazırda. Yani ben iki bin yirmide almışım. Bakın bir Aralık iki bin yirmide almışım. E, bir Aralık iki bin yirmi üçte bitecek. Ben üç yıllık mı almışım? Oha. yüzde otuz üç indirimli almışım. Yani hemen hemen e, iki bin yirmi dörde kadar zamanım var. Eğer o aralığı saymazsak. Aralık ayına kadar neredeyse iki yıl gibi bir şeyim var. Sürem var. E, benden iki yüz kırk lira almış. PlayStation e, Play, e, State of Play etkinliğinde almışım bunu yüzde otuz üç indirimli. Şimdi burada ben uzatı seçeceğim. Essentials olarak ben alacağım. Şimdi buradan not alalım. Neydi? iki yüz kırk. Bir yıllık iki yüz kırk aldık diyelim. Normalde şöyle açalım.
Bir yıllık, bir yıl Essentials iki yüz kırk T L. Tamam mı? Şeyse Deluxe'e bir yıl Deluxe almış olsam dört yüz altmış T L verecektim. Planı değiştir diyoruz. Geçerli plan bu. Şimdi ben buradan Deluxe'e geçmiş olsaydım ne kadar vermek zorundaydım? Bir yıllık Deluxe, hemen bakalım. Nerede bu? Heh. Deluxe. Şimdi, e, Essentials'ta oraya geçiş isterse geçiş yapmak için üç yüz on yedi T L verecektim. üç yüz on yedi T L. Ee, nerede şu virgül? Neyse şöyle yapalım. sıfır dört T L diyelim. üç yüz on yedi T L dört kuruş gibi bir ücret ödeyeceğim. Ben şimdi buradan, e, iki yüz kırk liralık şeyi alıyorum. Essentials, e, üyeliğimi uzatıyorum. Oradan üç yüz on yedi T L vereceğim. Ama ben şey yapmış olsam, sıfırdan almış olsam dört yüz altmış T L ödeyecektim. Aradan bir şey var. Fark var yani birazcık. E, kârda sayılırım. Kalan beş yüz yirmi altı gün boyunca şu an beş yüz yirmi altı günlük benim plus'ım varmış. Bunu üç yüz on yedi T L ödeyerek Deluxe'e geçeceğim. Şimdi ben, e, demiştim ya birkaç yıl alacağım diye. Şimdi bir, e, State of Play etkinliği geçti biliyorsunuz. Bir sonraki bir etkinlik daha var. Ondan sonra, e, büyük olasılık yaz indirimleri olur. E, bir de kışa doğru sonbahardan sonra, e, bir şey indirimleri gelebilir. E, neydi o? Black Friday falan filan. İsterseniz öncelikle bir, bir seneyi alın. İki senelik de alabilirsiniz. Ondan sonraki kalan süreleri eğer uzatmak isterseniz bir indirim bekleyin bakalım. Eğer indirim gelmezse, sabit devam ederse bu fiyattan yükselmeden, dolar da daha da uçmadan, e, kalan ay, yılları da tamamlayıp şöyle bir beş yıllık bir kapatabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben şimdi bunu uzatabilirsem bu, e, daha da güzel olacak. Şu anda üç yüz on yedilik fark, e, ödemem gerekiyor. Ama bunu uzatırsam bu beş yüz kırk beş lira farka ulaşacak. Şimdi onu da uzatalım. Şöyle yapalım. Geri geliyorum. Tekrar satın alıyorum. Dolayısıyla ben bir iki yüz kırk lira daha vereceğim bunun üzerine.
Evet. Bakın bir yıl daha uzatacağım. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte bitecek. Evet. Yine Essentials alıyorum. Essentials alın. Direkt Deluxe almayın. Evet bakın. Bu PlayStation Plus, e, Essentials aboneliği süresiz olarak devam eder. İptal edene kadar. Ee, öncelikle bunu kapatmanız lazım. Evet. Bu, e, kredi kartıma iki yüz kırk T L yansıyacak. Ve bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar almış olacağım. Bizden demin ne istemişti? üç yüz yetmiş T L istemişti. Bakalım şimdi kaç para isteyecek? Biraz daha fazla isteyecek. Şifre girin diyor. Hemen şu ekranı bir kapatalım. Hemen ödememizi gerçekleştirelim. Bakalım yanlış girmediysem şifreyi. Evet. Şimdi üyeliğimi bir sene daha uzattım. Neydi? beş yüz yirmi altı günümüz vardı. Ee, aboneliklere tekrar giriyorum. Plus'a geliyorum. Planı değiştir. Ana menüden de yapsanız aynı şey zaten. Bakın beş yüz otuz yedi T L istiyor. Önceki halinde ne istiyordu bizden? Hemen bakalım. Önceki halinde bizden üç yüz on yedi T L istiyordu. Şimdi beş yüz otuz yedi istiyor. beş yüz otuz yedi yedi nokta sıfır dört. Şuradan nokta sıfır dört eksi üç yüz on yedi virgül sıfır dört. Herhalde aynı hesaba gelmiş olacak ya. Ama ben avantajlı olacağım. iki yüz yirmi T L. iki yüz yirmi T L'ye, e, ben arada şey yapmış oldum. Bir yıl fazla öderim. Deluxe'e geçmiş olacağım. Bir yıl daha fazla alıp Essentials alıp Essentials'tan geçersem sekiz yüz doksan iki gün diyor. Ama bir öncekinde bizden ne istiyordu? dört yüz altmış T L istiyordu. Ee, bir yıllık için. Dolayısıyla biz kârdayız. Yani maliyeti düşürmüş olduk böylelikle.
Şimdi bir ay daha patlatalım. Bir ay daha patlatalım bakalım. Ne yapıyoruz hemen? Geçerli plandan bakın on iki ayda bir iki yüz kırk T L yapıyor PlayStation Essentials. Şimdi şuradan tekrar satın alıyorum. Bir iki yüz kırk daha vereceğim. Yes. Yep. Bir iki yüz kırk daha. Paraları gömdük. Şimdi şuradan tekrar şunu açalım. Ben o arada şifremi gireyim. Evet, girdikten sonra tekrar açalım. Bitti diyelim ve devam diyelim. Kredi kartından bir iki yüz kırk daha çekmiş oldu. Evet. Şimdi bir Aralık iki bin yirmi beşe geldi. Yani, e, neredeyse iki bin yirmi altı diyebiliriz. Bir ay daha katarsak iki bin yirmi altıya kadar benim Essentials aboneliğim devam edecek. İsterse P S N Plus beş yüz liraya çıksın. İnşallah çıkmaz da. Devam diyelim. Geri geliyoruz. Şimdi tekrardan şöyle bir bakalım. Yükselt dediğimde bizden bir öncekinde neydi? beş yüz otuz yedi T L istemişti bizden galiba. beş yüz otuz yedi T L mi istemişti? Galiba öyle bir şey. Yükselte bakalım. Şimdi bizden ne istiyor? Bakın gördünüz mü? beş yüz kırk beş. Şimdi, e, bir yıl daha alırsam, bunun üzerine bir yıl daha alırsam, e, ne yapıyor biliyor musunuz? Bu beş yüz kırk beş T L sabit kalıyor. İşte bundan sonraki yıllardaki, e, al-, aldığınız abonelikler artık size beş yüz kırk beş T L olarak, e, şey olacak. Farkını sabitleymiş olacaksınız. Siz yine ekstradan ödeyeceksiniz ama, e, beş yüz kırk beş lira o yükseltme far-, farkı artık bir altı yüz lira olmayacak. Bundan sonra işte kâra geçmiş oluyorsunuz. Ben artık bu şeyde bir beş yüz kırk beş T L ödeyerek, e, yükseltmemi yapacağım. Dediğim gibi eğer şey olursa, ama işte bu, bunu yaptıktan sonra bir daha Essentials'a dönemezsiniz. O avantaj gidiyor yani. Bunu bir kere yaparsınız. Bir dahakinde artık, e, şeyler oluyor. E, fark artık sıfırlanmış oluyor. Çünkü E-, Essentials alıp tekrar oraya dönme ihtimaliniz yok. Deluxe'de kalıyorsunuz. E, dört yüz seksen lira ödedik. Şimdi bir üzerine bir beş yüz daha mı koyacağız?
Evet. Şimdi bir e, şey daha alacağım. Bir Essentials daha alacağım. Diyeceksiniz bu paraları nereden buluyor? Aboneliği yönetiyorum. Tekrar satın alıyorum. iki bin yirmi altıya kadar. O zamana kadar yaşar mıyız <laughs> bilmiyorum ama bir Aralık iki bin yirmi altı, hatta iki bin yirmi yediye kadar Essentials'ımızı uzatıyoruz. Şimdi bir daha patlatalım. Bir iki yüz kırk daha. Yes. Yes. Ne yaptı? dört çarpı iki yüz kırk. dokuz yüz altmış T L para ödedik efendim şimdiye kadar. Şimdi bir daha bunu açalım. Orayı kapatıyorum. Evet. Bakalım olmuş mu? Bitir diyoruz. Devam diyoruz. Evet. Teşekkürler dedi. Bir ödeme daha yaptık. Devam et diyoruz. Bakın bir Aralık iki bin yirmi altıya kadar Essentials aboneliğimiz var. Şimdi planı değiştir diyeceğiz. Demin söylemiştim ya beş yüz kırk beş T L diye. Bakın yine beş yüz kırk beş oldu. Oysa ne yapması lazımdı? Ee, üç yüz yetmişten artmış diye yaklaşık seksen lira altmış yetmiş lira falan bir oynaması lazımdı onu. Oynamadı. bin altı yüz yirmi iki gün boyunca Plus'ım var. Şimdi bir de bunun üzerine cilalıyoruz. beş yüz kırk beş T L bir kereyle ödüyoruz. Bütün Essentials'larımızı geçmişe dönük olarak da, yani şu anda var olan PlayStation, e, P S N Plus aboneliğim dahil olmak üzere bunu Deluxe'e çevirmiş olacağız. Hadi bakalım. Evet, geçerli planımız Essentials. Deluxe'e e, geçirdiğimiz zaman artık bizim iki bin yirmi yediye kadar bir sıkıntımız kalmayacak. Dediğim gibi ileride bir indirim olursa bir daha alırım. E, Kasım gibi falan ama Deluxe olarak almak zorundayım artık. Essentials alamam. Ama yine de indirimli olursa kaçırmayın derim yani. Uzatabildiğiniz kadar uzatın. Hatta aranıza, ara, e, elinize para geçerse arada böyle ucuzken alın, uzatın yani. Şimdiden hemen beş yıllık yüklenmeyin. Cebinize şey olmasın ama bütçeniz varsa ve ileride para oldukça şimdilik bir sene alın, iki sene alın. Sonra e, kışın bir daha alın. Uzatın yani zam gelmeden. Evet.
Bir dakika bakayım. Evet. Şimdilik beş yüz kırk beş T L ödeyeceksin diyor. Bu tüm aboneliğin bittiği zaman, bu ne demek? Tabii ta ki iki bin yirmi yedide. iki bin yirmi yedide hala dört yüz altmış lira olarak kalırsa <laughs> tabii ki dört yüz altmış lira olarak senden otomatik çekecek diyor. Kabul edip bunu sonradan kapatabiliyorsunuz. Bir beş yüz kırk beş T L daha ödüyorum. Bunu bir daha açalım. Yes. Bitti. Devam diyelim. Evet, abonelik planınız değiştirildi dedi. İşleniyor hala. <clears throat> Evet. Görmüş olduğunuz gibi e, Essentials aboneliğimizi beş yüz kırk beş T L o sabit fark e, karşılığında ne yapmış olduk? Deluxe'e en üst pakete geçirmiş olduk. Bu içeriğe erişimimiz yok. Ne yaptılar? Bandalılar mı bize? Heh. Bakalım tekrardan. Aboneliği yönet. Evet. Görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi altı Aralık ayına kadar tam bin iki yüz küsur gün olmuş oluyor herhalde. Ee, P S N Plus Deluxe aboneliğimiz olmuş oldu. Şimdi planı değiştir diyelim. Deluxe, e, tekrar uzat de-, dediğimizde bizden yine dört yüz altmış lira isteyecek. Ama, e, Essentials almaya devam edip tekrar, e, en sonunda şey yapsaydı yine beş yüz kırk beş lira farkı olmuş olacaktı. Güzel. Güzel. Böylelikle, e, iki yıl ve üzeri alımlarda, e, o fiyat farkının sabitlendiğini, dolayısıyla avantajın, asıl maliyet avantajının iki yıl ve üzerindeki alımlarda olduğunu görmüş olduk, göstermiş oldum. Evet, bir sonraki videoda, e, hangi oyunlar var? Detaylıca liste liste hepsine bakacağız. E, öyle bir, e, videomuz olacak. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kafanıza yatmayan sorular varsa, kısımlar varsa onları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, olabildiğince eğer cevaplayabiliyorsam cevaplarım. Cevaplayamıyorsak araştırır bakarız. Çözümünü bulmaya çalışırız. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şimdi bir sürü oyunumuz oldu değil mi? iki bin yirmi altıya kadar. Otur otur oyna hepsini. Hiç oyunu almasak bile olur. Sadece bu gelen oyunlar yeter zaten.
Oh oh oh. Oh oh. Evet, bunlar paralı. Bunlara ekstradan para verecek.